Avrupa Komisyonu uçak yolcularının haklarını iyileştirecek bir paket sundu. Pakete göre şikayet süreçleri ve mevcut hakların kullanımının kolaylaştırılması da yer alıyor. Komisyonun ulaştırmadan sorumlu Başkan Yardımcısı Siim Kallas, yolcu haklarının kağıt üstünde kalmaması önemli. Onlara en çok ihtiyaç duyduğumuzda, yani işler yolunda gitmediğinde onlara güvenebilmeliyiz dedi. Yolda kalanların birincil önceliğinin eve dönmek olduğunu biliyoruz diyen ulaştırmadan sorumlu Başkan Yardımcısı Siim Kallas, bu sebeple bilgi, ağırlama ve etkin yeniden rotalandırmaya odaklanıyoruz. Hedefimiz bir yandan hava yollarına sorunları çözmek için ihtiyaç duydukları zamanı tanırken, diğer taraftan yolcuların gitmek istedikleri yere olabildiğince çabuk ulaşmasını sağlamak dedi. Paketle birlikte mevcut mevzuatta açık kalan alanların kapatılmasının yanı sıra sefer değiştirme, yanlış isim yazımı ve bagaj sorunları ile ilgili yeni düzenlemeler de getirilecek. Havayolu şirketlerinin ulusal ve Avrupa Birliği kurumlarınca denetimlerinin de sıkılaştırılması hedefleniyor.